Herkese merhaba. Bu sunum ile sizlere Hikvision güneş enerjili güvenlik kamera çözümleri ve uygulamalarını tanıtmak istiyoruz. Güneş enerjisinden beslenen ve kablo iletişim özelliği bulunan bu çözüm ile birlikte kablolama işlemlerinin zorlu olduğu yerlerde çevreden bağımsız ve sürdürülebilir güvenlik sistemi uygulamak artık mümkün. Sunumumuzda güneş enerjili kameranın neden tercih etmemiz gerektiğini, tanımı, özellikleri ve uygulamaları bulunmaktadır. İlk konumuz güneş enerjili kamera çözümünü neden tercih etmeliyiz? Toplu yaşam alanlarından uzak, elektrik ve internet altyapısı bulunmayan mülkün veya işletmelerin güvenliğini nasıl sağlayabiliriz? Elektrik ve internet altyapıları sağlanabilir ancak uzak noktalara altyapının ulaşması oldukça yüksek maliyetlere neden olacaktır. Ek olarak altyapının bakımı içinde büyük yatırımlar yapılmalıdır. Büyük yatırımlar yapılan altyapılar hasar gördüğü durumlarda da onarım işlemi de aynı şekilde büyük yatırımlar gerektirir. Tüm bu zorluklara karşı güvenliği sağlayabilmek adına güneş enerjili güvenlik kamera çözümleri tanıtılmıştır. Elektrik ve internet altyapısının zor ulaştığı yerlerde güneş enerjili kamera hem hızlı hem uygun maliyetli güvenlik sistemi çözümü sağlayabilir. İkinci konumuz güneş enerjili kamera ürünleri nedir? Güneş enerjili kamera ürünü güneş paneli, güvenlik kamerası, sim kart yuvası ve batarya gibi parçalardan oluşan bağımsız bir güvenlik sistemidir. Güneş paneli güneş enerjisinden elektriğe dönüştürür ve batarya güneş panelinin ürettiği gücü depolar ve kameranın çalışmasını sağlar. Sim kart yuvasına takılan 4G sim kart ile kablosuz veri iletimi gerçekleştirilir ve internet bağlantısı olan her yerde güvenlik kamerası izlenebilir. Bağlantı kabloların güvende olması için bağlantı kutusu bulunmakta ve direklere uygun montaj ayağı bulunmaktadır. Bu sayfada gördüğümüz standart seri güneş enerjili kamera sistemi batarya kameranın içinde bulunmaktadır. Bu sayfada gördüğümüz üst seri güneş enerji kamera sistemi, bu sistemde de batarya kameradan bağımsız ve direkt olarak güneş paneline bağlanmış durumdadır. Diğer özellikleri standart seri ürünleri ile benzer durumdadır.
Güneş enerjili kamera sisteminin topolojisi bu sayfada gördüğümüz gibi 4G iletişim yönetimi ile istemci yazılımlar ve kayıt cihazlarına bağlanabilmektedir. Aynı zamanda sabit IP adres sağlayan SIM kartla beraber Milestone platformu aracılığıyla kamera diğer bir marka platformla bağlanabilmektedir. Bu bölümde güneş enerjili kamera sisteminin özelliklerine detaylı bir şekilde bakıyor olacağız. İyi bir güneş enerjili güvenlik kamera sisteminin özellikleri nelerdir? Hikvision olarak sunduğumuz farklı seri ürünleri ve çalışma modları, en son olarak farklı taleplere uygun ürün seçimi ile ilgili detaylara bakıyor olacağız. İyi bir güneş enerji güvenlik kamera sisteminin en önemli özelliği kapalı hava koşullarında da normal çalışmasını istikrarlı bir şekilde devam ettirmesidir. Güneş enerjisi olmadan uzun süre çalışması için sadece büyük pil kapasitesi yeterli değildir. Sistemin güç tüketim değeri de oldukça önemlidir. Hikvision marka güneş enerjili kamera sistemi 320, 180 ve 40 saat wattlık seçenekleriyle farklı çözümler sunmaktadır. Ve güneş enerjisi olmadan rahatlıkla 4 gün çalışmaya devam edebilmektedir. Düşük tüketim değerleri güneş enerjisinin güvenlik kamera sisteminde kullanılmasını mümkün kılar. Sıradan kameraların güç tüketimlerine nazaran tasarruf edilen enerji her yılda bir ağaç dikmeye eşdeğerdir. İyi bir güneş enerji güvenlik kamerası sisteminin bir diğer özelliği de hafif ve sağlam olması. Hikvision marka güneş enerjili güvenlik kamera sistemi bir elin kaldırabileceği kadar hafif. Aynı zamanda çok şiddetli fırtına ve tam fırtınaya karşı dayanıklı olarak tasarlanmıştır. Aynı zamanda zorlu ortam koşullarında da çalışabilmesi için IP67 koruma sınıfına sahip antikorozyon özellikleri bulunmaktadır. Güvenlik gözetim sisteminde olmazsa olmazı yüksek görüntü kalitesi. Hikvision marka güneş enerjili güvenlik kamera sistemini 4K'ya kadar yüksek çözünürlüğü ile birlikte f1.0 geniş diyafram açıklığına sahip ürünlerdir. Zifir karanlık ortamda da renkli görüntüler sağlayabilmektedir.
Sınırlı bütçeli projeler için uygun temel seri, çoğu projeler için uygun standart seri ve akıllı fonksiyonlara sahip büyük projeler ve senaryolar için uygun üst seri olmak üzere 3 farklı seçenekler bulunmaktadır. Bu seçeneklerde 4 megapiksel ve 4K çözünürlükler, 24 saat renkli görüntü, insan ve hayvanlara duyarlı akıllı analiz özellikleri bulunmaktadır. Bu tabloda gördüğümüz gibi güneş enerji kamera sisteminin 3 farklı çalışma modu bulunmaktadır. Projelerin talebine göre sürekli veya olay bazlı kayıt ve veri iletimi sağlayan çalışma modu uygulanabilir. Örneğin hareket algılama ve çevre güvenlik projelerinde performans modu tercih edilebilir. Çok az hareketlilik bulunan senaryolarda ise bekleme modu tercih edilebilir. Performans modu kamera 24 saat canlı izlenebilir ve sürekli kayıt tutabilir. Örnek videoda gösterildiği gibi sistemin şarj etme ve kullanım durumları canlı takip edilebilir. Sürekli yağmurlu günlerde tam şarjlı bir pil standart seri sistem için tam zamanlı kayıt ve 2,5 gün boyunca veri aktarımı için güç sağlayabilir. Şarj oranı %15 veya altına düştüğünde cihaz uyku moduna düşer. Proaktif modunda görüntü kaydı sürekli tutulur. Ancak veri iletimi olay bazlı olarak gerçekleştirilir. Bu da çoğu projelerin talebidir. Bu modda çalışan kamera sistemi tam şarj edildiğinde 4,5 gün boyunca güneş görmeden tam zamanlı kayıt tutabilir ve olay bazlı veri iletimi sağlayabilir. Bazı projelerde kullanıcılar yalnızca bir olay olduğunda hatırlatmak isterler. Bu tür projelerde bekleme modu uygulanabilir. Bu modda çalışan kamera sistemi tam şarj edildiğinde 24 saat boyunca güneş görmeden olay bazlı kayıt tutabilir ve veri iletimi sağlayabilir. Üst seri güneş enerji kamera sistemi 4K yüksek çözünürlüklü, 24 saat renkli görüntü ve akıllı analiz teknolojileri sunmaktadır. 80 Watt güneş paneli ve 320 Watt saatlik bataryası ile birlikte bulutlu, yağmurlu günlerde proaktif modda 7 günlük sürekli güç kaynağı sağlayabilir. Bunun yanı sıra IP67 koruma sınıfına uygun ve -20 derece ile 55 derece hava sıcaklığı altında çalışabilir. Diğer seri ürünlere göre daha fazla lens boyutu seçenekleri bulunmaktadır.
Standart seri güneş enerjili kamera sistemi üst seri sisteminden farklı olarak 4 megapiksel çözünürlüklü ve 24 saat renkli görüntü sunmaktadır. 40 watt güneş paneli ve 180 watt saatlik bataryasıyla bulutlu, yağmurlu günlerde proaktif modda 4,5 günlük sürekli güç kaynağı sağlayabilmektedir. Temel seri güneş enerji kamera sistemi ise 4 megapiksel görüntü çözünürlüğü sunmaktadır. 5 wattlık güneş paneli ve 4 watt 40 watt saatlik bataryası ile birlikte bulutlu, yağmurlu günlerde proaktif modda 18 saat sürekli güç kaynağı sağlayabilmektedir. Bunun yanı sıra IP66 koruma sınıfına uygun ve 0 derece ile 40 derece hava sıcaklığı altında çalışabilmektedir. Bu tabloda bulunan değerleri kullanarak proje talebine uygun ürün serisi konumlandırılabilir. Önceki sayfalarda anlatılan özellikler dışında tablonun altında bulunan ön koşullar dikkatlice kontrol edilebilir. Son konumuz güneş enerjili kamera sisteminin uygulamaları. Güneş enerjili kamera sistemi istenildiğinde her yerde kullanılabilir. Tek kişi sistemin kurulumunu gerçekleştirilebilir. Uygulamada kablolama, kazı gibi işlemlerin hiçbirine gerek duyulmamaktadır. Güneş radyasyonu yeterli ve altyapının ulaşması zor olan alanlarda özellikle tercih edilebilir. En yaygın olarak kullanılan senaryolardan biri çiftlik. Yukarıda bahsedilen performans modunu uygulayarak bu tür senaryolarda sürekli kayıt ve izleme yapılarak hayvanların ve mülkün güvenliği takip edilebilir. Aynı uygulama tarlalar ve balık çiftliği gibi senaryolar için de uygulanabilir. Orman ve turistik bölgelerde proaktif modunda sürekli kayıt ve olay bazlı veri iletimi yapılarak hem yeterli kayıt tutulabilir hem de olay anında zamanlıca ilgili kişi bilgilendirilebilir. Boru hatları gibi çok önemli ancak hareketlilik çok az görünen yerlerde bekleme modunda olay bazlı kayıt tutma ve veri iletimi uygulanabilir. Aynı uygulama sınırlar, elektrik şebekeleri ve otoyollar gibi senaryolar için de geçerlidir. İnşaat çalışması yapılan şantiyeler, mitingler, festivaller ve geçici etkinliklerde performans modu uygulayarak yine güvenliği canlı olarak yönetebiliriz.
Güneş enerjili kameralar hakkında daha fazla bilgi için Hikvision Türkiye ofisimiz ile iletişime geçebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.